Koyayım.
Tamam işte ona bineceğiz.
Tamam, hayır.
Karşıdakine hız teknesine gideceğiz.
Yo yo çete dedim ben ya.
Berke bu topuzu öğrendin mi?
Heh.
Nasıl yapılacak?
Topuz ne lan?
Şey işte bayağı
Yakın dövüş silahı.
Ha, öğrenmedim onu.
Dikenli toplar ya.
Onu öğrenmedim. Gerek yok kanka ya ona. Bıçağımız var.
hmm, işimize yaramaz herhalde bu saatten sonra.
Yaramaz aynen. Silah.
Bayonet çok daha A P bu arada. Bayonet bayağı vuruyor.
Onun içinde yalnız yakıt yakıt var mı?
üç hamlede falan alıyor adamı.
Kimin yakıtı var?
Bunun içinde yakıt var mı?
Yoktur. Yakıt lazım bize. Var mı yakıtımız?
Ee, dur demini bekleyelim.
Tamam getiriyorum.
Demini bekleyelim.
Getiriyorum yalnız.
Tiplere bak.
Bak şimdi hazır mısınız?
Damian.
Yukarı doğru bana doğru bakın abi.
Abi Damian daha iyi.
Bana doğru bakın abi. Görüyor musunuz beni?
Abi Damian daha iyi sürüyor.
Görüyor musunuz abi?
Yok mu bir ok fırlatmam?
Bak şimdi seyret.
<laughs> Altı kral abi.
Gördün mü?
Öf.
Ama
Swaplamış.
Ah gidiyor gidiyor gidiyor.
Ananı lan gidiyor. Oo.
Dur dur şey yapmayın.
Evet.
Zıbap uy.
Lan.
Lan.
Abi atıma niye vurdunuz?
Abi gel abi artık.
Niye vurdunuz abi atıma? Yazık değil mi amına koyayım?
Abi Rust abi.
Abi Geralt geldi şimdi yarraydık abi.
Abi bir şey diyeyim, şu köpek mi o ne o?
Evet. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok abi. Devam.
Al alın bakayım şunları.
Geralt sen kanka biz bir yere gidiyoruz. Oyuna girince takımdan ayrıl, sonra Semih'i çıkarıp seni alalım.
Yo.
O zaman ben hiç girmiyorum direkt dur.
Geralt beni artık aldılar abi sen yoksun diye.
Buna nasıl koyacağız abi yakıt?
Direkt girmiyorum şu an kanka o zaman.
Ha dur çekil.
Ha, direkt, hayır oyna, oyna da bizim gittiğimiz yere gelemez.
Yo takımdan çıkmasına gerek yok ya. Hepsini koymuyorum abi buna ya.
Ha, direkt olduğumuz yere gel.
Yeter amına koyayım.
Abi atımı bırakmayı sevmiyorum abi.
Çalıştır abi motoru. Lan dur.
A, E.
Çalıştır motoru. Yakıt deposu burasıymış pardon dur.
Dur bakayım siz bakın ona, ben bir şeye bakacağım geleceğim kanka dur.
Dur yanlış yere koydum dur yakıt deposu şurasıymış.
Siz o şey yaparsınız işinizi halledersiniz.
Hadi bro.
Dur bir çeksene Semih. Yakıt deposu.
Sür artık burada bro.
Bu da sür.
Bu yakıt deposu orada değil arkada.
Ne abi?
Şeyin içine
Evet evet.
Bak şimdi sağdaki sağdaki kurdu görüyor
koyuyor.
Lan ittirme artık.
musunuz?
Lan ittirme bir.
Lan.
Oğlum bunu ittirmemiz gerekmiyor mu?
Yakıt deposu.
E, gidiyor şimdi gider.
Artık görmüyorsunuz.
Lan beni de alın.
Oğlum ben de geliyorum bekle.
Kanka alacağız seni alacağız. Sen gel buraya. Allah'a emanet gidip.
Gitmiyor.
Lan dur.
Aa! Beni almadın.
Aa. <laughs>
Ben almadın. Ben almadın. Fatih seni alacağız kanka kıyıya gelsen.
Geliyorum.
Who the sir bro?
Tiplere bak ya. Çok iyi değil mi abi?
Tekne bay.
Abi medieval değil abi, banlandınız.
Abi.
Onunun avradını o neymiş lan?
Abi, abi Medieval Tekne'nin ne işi var abi?
Onu sikeyim. Yolcu teknesi amına koyayım. Bin bin.
Bu ne lan?
Bin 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 bin.
Kim sürüyor abi? Dur yakıtı dolduracağım.
Abi Damian iyi sürücü.
Ben ben
Abi beni
Damian sürüyor.
sürerim abi bir saniye.
sürüyor abi. Beni sürüyor abi.
Damian sür abi. Jester gibi kullan abi bunu.
Evet, oradaki bile abi.
Hadi abi. <laughs>
Dur abi ben sürerim.
Heh, sür abi.
Dur.
Aa. iki bin driver sürmüyor abi.
A- çalıştırıyorum abi.
Nasıl saçma iş.
Motoru çalıştır.
Çalışıyor abi.
Rrrr.
Sikeyim. Ay.
Hadi abi.
Bak bak.
E
Aa. Ne oldu?
Abi ittirmemiz gerekmiyor mu? Karada çalıştırıyoruz hani.
galiba abi.
<chuckles>
İtin abi.
Dur abi bir saniye motoru bir kapatayım da benzin bedava değil amına koyayım. Kanka bunun canı bunun canı yüz altı yalnız.
Beni bir ittir.
Başka bulursak ona geçelim. Lan durun.
Evet.
Çalışır mı abi buradan sonra? Hadi abi. Yeter abi.
Şöyle ittir abi biraz da.
Ha?
Yakıt yetmez mi? Nasıl yetmez? Yeter oğlum, iki yüz yakıt var amına koyayım.
Ya yettiği kadar amına koyayım.
Ben helimi tutuyorum, gemiyi mi tutuyorum o?
Öyle bir şey yok bu arada da.
Yeter mi abi artık? Yeter herhalde. Gelin binin.
Ee, dur dur.
Ee abi niye <laughs> istop ettirdin?
Dur lan ne veriyorum?
Ee,
Bir saniye. Yakıt.
Bak şimdi o, ben onu vuracağım, bekle dur.
Bu çok yiyor. Harbi mi diyorsunuz? Yeter mi?
Bak şimdi seyret.
ya hı- bir şey bir dakika şimdi bu tekne hızlı gidiyorsa yakıtla doğru orantıda gitmemiz lazım. Teknik olarak.
O zaman o zaman bence normal sandalla gidelim oraya. Bu oradan bundan buluruz bir tane. Onunla gideriz. Nasıl fikir?
Abi bak şimdi o tekne yavaş gidiyorsa daha çok yakıt harcaması gerekmiyor mu amına koyayım gidene kadar?
Lan o benim atımmış lan, kurt değil.
Abi benzin yeter ya. Devam kıyamına koyayım.
Ha yürü sür gitsin ya.
Yetmezse Allah'a emanet gerisini yüzelim amına koyayım ne olacak?
Rom beni al.
Devam ki ya.
Fatih nerede? Fatih alalım. Fatih come on. Öf.
Teknenin bu arada yüz canı var abi.
Uçta geldim ya şimdi.
Aynen ama yeter diyorlar.
Bir şey olmaz abi.
Kanka bu ananı sikeyim dur. Pardon.
Yok abi rahat ol.
Oğlum istop ettirme şunu artık.
Motoru bağırtma.
Fatih gel.
Atma.
Motoru bağırtma, motoru bağırtma. Bin çabuk.
Abi.
Bin çabuk. Vatoz bin.
Koş.
Devam ki.
Aa öyle bindi amına koyayım.
Oğlum ben
Hmm.
Evet. Tayfa katliam abi hadi.
Tamam şimdi benim yemek yemem lazım ya.
Bir ateşi veriyorum.
A F K'yım ki.
hızlanıp boşa mı alayım?
Ha üç he. üçe kadar at, ondan sonra boşalt.
Aa. Yok işe yaramıyordur.
Oğlum dolmuşçu taktiği amına koyayım, bir yürü lan yürü, teknedeyiz.
Hızlanıp boş.
Kanka ne bileyim. <laughs> Deneyim dedim amına koyayım belki işe yarar.
Oğlum cidden deniyor ya amına koyayım.
Gerçekten.
Abi Damian sürseydi abi o daha iyi sürerdi abi.
Abi Damian sürse yakıt yeterdi abi.
R on altı. <laughs>
Damian sürmedi.
<laughs> Abi Damian abi daha iyi.
Demiyor sürse böyle olmazdı.
Kanka ben bilmiyorum belki işe yarar diye denedim ya.
Atayım mı lan baltayı?
Vallahi görüyorsun değil mi bak?
Salak salak.
Salak
Oğlum Rabbine
Solda.
salak yapmayın ha.
kavuşun salak salak.
Bayonetim var ha. Salak salak.
Aa solda solda şey var lan. Dur, dur şunları alsanıza şurada kişiler var orada amına koyayım.
Oğlum bir sürü domuz moz, ayı mayı bir şeyler var. Köpek balığı yok değil mi bu oyunda?
Kanka bu ne?
Allah!
Buradaki şeyleri alsanıza. Ee, alın işte anladınız siz amına koyayım.
Sağdakine gidiyorum ben yüze yüze.
Abi varil lootlamaya niye durduk ya? Neyse. Lootlayalım
Kanka vale.
Abi belki güzel şeyler çıkar. Varil maril değil mi? Aa bak şey çıktı, yakıt çıktı.
Harbi mi?
Çıkamıyorum ki amına.
Düşük kaliteli.
Beni almadın. Amına koyduğumun yerini. Ben niye çıkamadım buraya?
Propan tank falan var.
Aa ne oluyor? Aa Fulundar gelmiş korktum amına koyayım.
Buranın
Lan.
Ne oluyor? <laughs>
sultanı benim lan.
Lan. Step step back lan.
Şimdi koçum. Step back lan benim bak.
Ben.
Beni şu an soran yapacaksın. Mia benim karım lan.
Lan lan dur lan.
Lan oğlum.
Gökhan abi.
Evet abi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Bak şimdi Gökhan Hurmacı olacağım. Hoş geldiniz.
Nasıl ben oluyorum oğlum? Ben böyle konuş.
Abi her şeyi her şeyi Gökhan Hurmacı yaptı.
Abi Gökhan Hurmacı'da çok taşa geçiyorlar.
Oğlum sen yokken sonuçta senin adına market soyuyorlar amına koyayım.
Sen var ya <laughs> harbiden.
Sen ne diyorsun?
Harbi.
Harbiden lan.
Orhane bak.
Muhtar bir şey
Ben sör...
Beyler bakın hedefinizi gördünüz mü? Solda.
La bir şey soracağım gideceğim.
Amına k- Heh.
Heh.
Fulundar Jackhammer yasak mı?
Aa!
Dur bakayım gel.
Muhabbeti anladım ben. Dur. Tamam devam.
Ne oldu lan?
Şey diyor adam dediği şeymiş. Motoru da, basılı tut, X'e bas. Aa şurada droplar var. Şu dropları ala ala gidelim bence.
Ne oldu? Boşa mı aldın şimdi tekneyi?
<laughs> Ya öyle oldu galiba. Can Kurum burada bir. Bunları da alın abi seri. Motoru kapatayım o sıra.
Zbap üç.
Ananı.
Abi yakıt yeter bu arada chat baksanıza. Abi altı kişi değiliz anlayın artık amına koyayım ya.
Yok abi altı kişiyiz abi boşver.
altı kişiyiz abi, kusura bakma abi.
Aynen abi altı kişiyiz, ban yiyecek olan biziz. Boş verin. Abi sol altta beş kişi yeşil bir kişi gri. Niye kimse bak demiyor ki Allah Allah bu adam niye gri diye amına koyayım.
Abi inşaat planları çıktı. Taş şömine, ayı postu. Ayı postunu atıyorum ya, işimize yarar mı?
Ne bileyim kanka at gitsin.
Taş şömine belki de. Bu neymiş abi? Tamam devam ki. İleridekine. Sağda kutu var bir tane, belki güzel bir şey vardır.
Ona gideceğim zaten bir saniye bir şey bakıyorum. Devam. Motor çalıştırıyorum.
Devam ki.
Bunu sıkayım. Dur.
Ne oldu, korktun mu ben? Allah.
Şey yazayım mı Gökhan'a? Silah kaybeder.
<laughs>
Kanka.
Slash to Crow. Dur dur, Can Crow'un silahı yoktur. Asla olmamış.
Aa su şişesi var lan. Dur bakayım ben onu bir alayım.
Karşıda bir loot var bro. Sanki bir kutu var.
Sen yüz amına koyayım.
Ha, böyle mi takım çalışması abi?
Benzinliğe sür brom.
Hadi lan Mehmet misin? Kanka şunları da alın. Bak orada kutu mutu var.
Sola gidiyorum. Allah'a emanet.
Bunları yan.
Ne bu? Tesla bobini çıktı.
Bir şey.
Scrap çıktı. Sigorta çıktı.
Sigortayı al, işimize yarayabilir. Bende var değil mi sigorta?
Tesla bobini ne amına koyayım?
Yaşar'ın kanalı ne? Yaşar yayın açmıyor.
Bu şeylere envanter harcamayın mı? Atarız, önemli değil. Daha güzel şeyler çıkarsa. Şimdi abi savaşacağız orada. Tekneden mi fightlamamız gerekiyor chat? Tekneden böyle...
Bir şey diyeceğim. Bak şu ok attığım yer var ya, oraya bir baksanıza.
Nereye attın amına koyayım?
Oraya sol.
Sol, sol tarafımızı diyorsun. Oraya gideceğiz zaten.
Oraya mı gideceğiz?
Ha.
Rafineri yerine. Hadi gidelim.
Evet. Uzaktan tekneyle indireceğiz değil mi? Olay o. Peki nereye abi? Nereye geçeyim tam olarak? Bana U bire falan mı geçeyim? Oradan mı indirmeye başlayalım?
Bu arada öğrenci evini izledim. Bu rafineride baya yani çıkıp çatışıyordu uzaktan.
Petrol sondaj kulesi ha. Oraya gideceğiz yani.
Aynen oraya geçeceğiz. Seç kanka çatış. Herkes bindi mi bu arada?
Bindik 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 yürü. Ama durdurma artık. Harbi durmayalım yani iki tane şey için.
Evet evet.
Yarım, yarım kare fark olsun aranızda. Tamam. Şurası o zaman. Şu, abi buraları duralım mı durmayalım mı?
Propan tank. Durma abi, yürü ya.
Ha, yürüyorum okey.
Bas gidelim anasını ya.
Biz şu an şeye mi gidiyoruz? Petrol bilmem nesine mi gidiyoruz?
Petrol aynen oraya gidiyoruz. Birileri varsa fight atarız ama.
Soldan
Umarım anamızı s**mezler. Üş.
solda martı mı görüyorum ben? Soldakiler ne abi?
Ya bir şey merak ediyor de yakıt bitecek.
Ya.
Git lan şuraya.
Motoru bağırtma.
Hadi bakalım.
Oo. Petrol sondajı sür bro.
Ha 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 bro, petrolü sür.
Kanka
Bu da sür.
Hızlı sür bro.
Bu da sür bro.
buradan indirebilir miyiz?
Aa şu solumuz mu lan gideceğimiz yer?
Aynen solumuz solumuz.
Bro tiplere bak bro.
Abi bir inmese miydik? Dur bakayım, biri mi var orada? Evet abi.
Biri var bak bak görüyor musun? Tepede var abi. İndireceğiz abi, buradan indirmeye
Dur bakayım.
Abi N P C, N P C, N P C, N P C.
başlayacağız.
Motoru kapat.
Tam N P C'ler saldırıyor kanka her türlü. Üzerinde kıyafet yok mu?
Tamam biliyorum işte. Biri dediğin N P C yani. Amına koyayım nasıl vuracağız biz bunları buradan? Dur bakayım.
Bunları daha diplerinden
Benim,
Dur abi ben...
vuralım.
benim canımın bir değeri yok Allah.
Dur lan Fatih ne yapıyorsun? Fatih lazımsın kanka.
Canımın bir değeri yok abi.
Lazımsın, gitme. Gitme.
Abi canımın bir değeri yok.
Buraya girebilen oldu mu hiç?
Abi şöyle yapayım, yakın, yakınlaştırayım biraz daha.
Evet evet de dur dur.
Dur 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 lan bineydik.
Ne yapıyorsun? Koltuktan
Beni almadın, beni almadın dur.
Ama buradan indirmeye çalışacağız ha.
Bir tane vur, vuramadım. Aha vurdum bir tane.
Burada Gökay inip çatışıyordu. Bence biz de öyle yapalım.
İnip çatışalım abi, inelim.
Vardır bir bildiğin.
Müsait bir yere in de beş kişiyiz ya.
İnip nasıl çatışacağız kanka?
Şeye oğlum bildiğin rafineriye çıkıp orada savaşmıştı.
Bir tane daha vurdum. Lan dur ne yapıyorsun?
Sür ya sür girip.
Dur dur ne yapıyorsun?
Gel gel. Gel hadi gel.
Abi.
Girince söyle.
Petrole sür.
Hadi food baskını.
H S attım bir tanesini amına.
Evet abi. Hood baskını.
Şurada giriyoruz. Şurada giriyoruz. Hadi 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 hadi.
Delikanlı gibi Hood baskını.
Giriyor muyuz?
Kanka girersek ölürüz.
Lan gir oğlum.
Adamların pistolleri, M dörtleri var.
Ölmeyiz ölmeyiz.
Ya
Allah belanızı vermesin.
Ya bu saatten sonra
sıkışım amına yürü yürü.
Ananı
Allah.
Ananı sikeyim kaç.
sikeyim.
Yürü yürü yürü.
Ananı sikeyim.
Yürü yürü.
Girme.
<laughs> Ananı sikeyim.
Fatih ne yaptın amına koyayım dur.
Vuralım şunu vuralım. Vuralım.
Kanka bas bas bas.
Ananı sikeyim.
Kaf
Oğlum kaç kaç tarıyor.
Onu nasıl sıkmıyor?
kafam. Aa.
Abi diyorum ben size uzaktan indireceğiz amına koyayım. Tamam buradan güzel.
Lan biri
Dur dur dur.
Beyler daha
girdi.
Burası iyi mi?
Dur beni al, beni al bunu. Dur beni al, beni al, beni al, beni al.
Fatih, Fatih geçmiş olsun abi.
Canımın değeri yok. Canımın değeri yok abi. Dur.
Abi buradan indireceğiz yavaş yavaş abi.
Bekle.
Yavaş yavaş olacak.
Durdu.
artık var artık.
Aa, aa bir dakika bir dakika. Fatih'e Fatih'e şeyi kilitlenmiş biri var. Ona sıkmamız lazım.
Tarıyor oğlum M dörtte <laughs> adam burada sikeyim. Vatoz canın değeri var mı abi hala?
Beyler. Bak.
Şu üstteki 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 ne?
Aa, üsttekine merdivendekine vurdum bir tane.
<laughs>
Aa çup çup vuruyorum amına koyayım.
Bir tane bandaj basayım amına koyayım.
Ay headshot vurdum. Aa, ölmüyor lan. Aa öldü. Birini öldürdüm.
Öldü öldü. Tamam Fatih sen orada kal kanka.
Birini öldürdüm.
Güncellenmesin onlar.
Aa, bana agrosunu aldım, agrosunu aldım.
Ananı sikeyim çok kötü ok atıyor.
Aşağıda şu Fatih'e vuran var ya, onu bir headshotlasanıza.
Hı.
Baba headshot yiyen
Az az yaklaşın ama beyler.
sıkıyor sıkıyor direkt. Bayağı ağzımıza sıçıyor yani.
Bana da sıkıyor.
Şu arbaletle mi denesem?
Oğlum bana birleşik ev versenize lan fazladan varsa.
Aa headshot attım bir tane daha birine.
Oğlum kaç tane var amına koyayım orada?
Hep beraber sıkın aynı anda öyle yapıyoruz. Oğlum çok eğlenceli şu an ya.
Canımın bir değeri yok.
Oğlum üç, üçüncü en üst katta üç tane var.
Oğlum, skindirik bir boruya çıkamıyorum yarım saat.
Abi ben yani üçüncü headshot atıyorum amına koyayım, adam düş ölmüyor ki.
Abi bir anda N P C'nin respawn var, vurun ve girin diyorlar. Ananı sikeyim biraz daha yukarı çekeceğim.
Oğlum harbiden respawn oluyor bunlar amına koyayım. beş tane oldular. <laughs> Ne yarak yiyeceğiz biz?
Kanka
Beş tane olmaları da problem değil de.
Ananı sikeyim.
Kanka yaklaşalım biraz daha, ne diyorsunuz?
bence yaklaşalım kanka, ben sürüyorum ya. Allah'a emanet.
Dur binelim de öyle sür, bekle düşüyoruz diğer türlü.
Ha.
Süremiyorum zaten. Semih sür. Vatoz'un oraya doğru bir tık daha yaklaş. Bir tık daha.
Evet.
Dur süremiyor mu da bekle.
<laughs> Bu da sür bro.
Sür.
Abi Vatoz'un yanına gidip indirsek mi acaba yavaş yavaş? Aynı anda böyle.
Evet evet.
Hep
Bence burada burada
Yaklaşın.
Ananı sikeyim.
birlikte bak bir şey diyeceğim.
Gir dibine, gir dibine, gir dibine.
Hani böyle
Ananı sikeyim, gir dibine.
Klik atıyor lan bu.
Sürüyor mu da?
gir abi gir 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 gir.
atladım ben kanka.
Sürdü Mood baskını. Canlı
Suya
Tamam atladım abi ben de
Mood baskını.
Atla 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 atla.
burada.
Atlamayın, sıkamazsınız.
arıyor.
Ah!
Koy götüne suyun içine gireriz amına koyayım.
Bir tane var şurada.
Hepsi yukarıda. Sadece aa yakın olan var.
Kanka bir tane dibimizde var, bir dibimizde var.
Soruyor lan.
Dibimizde.
Abi bir dakika ben çıkacağım ona bir headshot headshot.
Ananı s-
Bir saniye bro.
Onun pistolünü alıp kullanam.
Headshot vurdum.
Kanka çıkamıyorum amına kodumun yerinden.
Ananı.
Ben de vurdum bir. Düştü galiba.
Düştü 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 düştü.
Biri düştü.
O yakındaki düştü.
Tamam. Bir headshot vurdum o
Kanka nasıl çıktı?
Loot'a loot'a.
yakındakine.
Bir saniye bandaj basmam lazım bir tane. seksen üç canım var, direkt ölmek istemiyorum.
Canımız full yüz olsun abi.
Kanka nasıl çıkıyorsunuz lan? Ben çıkamadım amına koyayım. Dur.
Tamam bro dur sakin.
Hoplayarak.
Semih Semih bizim ev neresiydi?
Hah.
Ne?
Bizim ev.
L üçte.
Ama bunun çıkış yeri nerede
L üç mü? Tamam.
L üçün orta sahanda.
C J?
Biz burada can çekişiyoruz, evi soruyor ya.
Evi kaybetti.
Ya ne yapayım?
Ben lootladım onu, sıkıntı yok.
Evet.
Aşağıda.
Oğlum ben çıkamıyorum, nereden çıkayım?
Kanka ben de çıkamıyorum.
Ben de
Aha çıktım. Ee?
Tamam mantığı çözdüm.
E abi?
Buraya çıkması kolay da zaten. Aa dur diğer tarafından gideceğiz galiba.
Soldan çıkacağız herhalde.
Ya ben amına koyayım ne yarak yiyeceğiz şu an, ben korkuyorum şu an.
Ay amına koyayım.
Ben bak üzerimde benim altı yüz tane ok var ama.
Gelin, gelin, burada.
Boğulmamı mı istiyorsun? Çekil ama. Heh.
Aşağıda.
Arkadaşlar.
Aa dur dur. Gel gel tekneye gelin, tekneden bu tarafa. Abi önümüzdeki şu an bak önümüzdeki üç merdiven boş.
Ben yukarıda okuyorum.
Sağ tarafta var. Ama insertleyebilsem çok güzel olacak da. Sağda bak iki yüz on tarafında olan yerde var.
Ah gördüm. Buradan
Gökhan
Ben yukarıda
geçer mi?
çık geliyorum, arkandayım.
okuyorum.
Aa yedi. Yedi mi de? Yemedi. Kanka bu adamın
Kılıçla dalsam ne yapabilirim?
Gökhan yürü yürü.
ne ara yağmaladınız amına kodum yamyamları.
Arkandayım kanka Gökhan senin.
Yam yam yamlamış amına.
Ben onu suyun altından
Yürü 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 yürü.
Uçuyoruz, biz uçuyoruz.
yağmaladım, öyle düşün.
Gel abi aynı anda ok tutarak gidiyoruz.
Sağda, sağda bak gördün mü? Sağda.
Nerede?
Bak bekle, headshot atıp geri çekileceğim
Gördüm, gördüm, gördüm.
Bekle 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 bekle.
şimdi, bekle. Bekle.
Ananı sikeyim.
Onu onu tut.
Tamam sağdakine headshot attım.
Ulan Damian var ya.
Buna da headshot attım. Ananı sikim, yardım et.
Kurt baskını, kurt baskını. Dur dur. Bloklamayın birbirinizi.
Onu onu.
Sağdaki headshot yedi.
Ananı sikeyim. Vur şunu vur.
Kanka beni bırak. <laughs> Beni blokluyorsun, beni blokluyorsun.
Vur. Ananı sikeyim.
Kaçın kaçın.
Vur vur.
Tamam
Lan beni blok.
Vur şunu vur.
ona da headshot vurdum.
Az vuruyor az vuruyor. Az demeye çatıyorlar. Vur.
Böyle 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 böyle.
Ananı vur. Düştü bir tanesi düştü.
Tamam o da düştü. İki tane daha geliyor.
Düştü.
Ya C J beni C J beni blokluyorsun.
O vur şunu vur.
Beni blokluyorsun, yürü.
Düştü o da düştü o da düştü.
Gidiyorsan git.
Come on.
Yürü amına.
Yürü yürü.
Amına koyayım yürümüyor, olduğu yerde uçuyor.
<laughs> Çok iyi chat. Uhud okçusuyuz amına koyayım.
Beni bloklayan piç kimdi oğlum? Ben ölüyordum bak suya atlamasam.
Ananı sikeyim.
Aa, bayağı az vuruyorlarmış bu arada.
Senin bekle. E, yarraktan mı az vuruyor?
Dur dur, canımın değeri yok, bekle.
Aga C J çık çık çık
Lan! Lan çık çık.
Lan Damian.
çık amına koyayım.
Ah.
Ölmeyin, ölmeyin.
Kanka çok blokluyorsun. Ya ön, ya
Motorcycle bu.
Ben bandajdayım.
önde H S atıp geri çıkmam gerekiyor.
Ananı avradım ananı.
Bandajdayım ben.
Ananı H S attım.
Allah ekber orospu.
Fatih.
<laughs> Hadi.
Ölen var mı bizden?
Yanlış hareket, yanlış hareket.
Fatih. O da düştü.
Öldürdüm, S yedi.
Bir daha düştü. Bir tane daha geliyor.
O da düştü.
O da düştü.
Tamam ben bir bandaj sarıyorum.
Bandaj isteyen var mı vereyim.
Ben de bandajdayım. Ben de bandajdayım.
Bir saniye bekle bekle bekle. Arkama bir dakika C J durma arkamda.
C J değilim ben oğlum. C J değilim ben. Ben değilim yani o.
Benim ben ben. Yukarı çık.
Onların lootlarını alın bu arada abi onların. Abi bunları
Arkadaşlar yemek var mı?
<laughs> Yemek yok.
Yemek mi? Bende var. Balkabağı var.
Oğlum şurada bloklamayın birbirinizi. Devam et, devam et.
Ver ver Allah aşkına.
Devam et.
Devam et kanka, devam et.
Bir şırınga buldum amına koyayım.
C J yemek versene.
Kanka adamların kıyafetlerini alamıyor muyuz? Ne kadar saçma. Onunu sikeyim.
Ah.
Oy oy oy.
Bu ne lan? Arka.
O backdoor.
Hayır hayır hayır. Bu katta bu katta bu katta.
Aynen aynen aynen. Arkamıza koşuyor.
Gördüm.
Bak bak pusuyor bir de piçe bak.
Ya bana yemek atsanıza Allah aşkına.
Oh.
Gökhan önde. Görkem.
Bir dakika abi.
Göster kendini orospu çocuğu. Vurdum bir tane.
Bir tane daha vurdum.
E Headshot öldü.
Tamam.
Bandajdayım gene.
Bana yemek lazım, yemek lazım.
Vereceğim vereceğim. Al al al. Attım.
Bandaj da lazım.
Atacağım, onu da atacağım.
Abi ben bu tıbbi
Sen al.
Al attım.
şırıngadan bir tane basacağım bu arada.
Her şeyi sen al zaten C J. Biz almayalım abi.
Lan ben bir şey almadım amına koyayım.
Şırınganın hepsini kullanma.
Ananı. Oo! Taranıyorum. Eşeği taranıyorum.
Nerede?
Yalnız şu...
Geldim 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 geldim.
Geliyorum.
Bana yardım. Sikecek bu beni.
Geldik.
Headshot vurdum bir tane. Bir headshot'a bir, bir, bir headshot'a daha ölecek bu arada.
Bana agrolu, bana agrolu. Sıkın sıkın bana agrolu.
Yarrak sana agrolu belamı sikti kanka.
Öldü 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 öldü.
Sana dönmüş. Vurdum vurdum E S attım.
Tamam.
yirmi dört tane A R mermisi var, bunu da aldım. Bandajdayım.
Bir şey diyeyim mi? Çok heyecanlı.
Sık.
Ananı. Üst kat üst kat.
Dur lan.
Şırınga yasakmış. Şırınga yasakmış. Basmayın.
Nasıl?
Neyse tamam, yapacak bir şey yok abi, unuttuk. Bir de N P C'lerle çatışıyoruz oğlum, ne olacak amına koyayım.
Ben bilmiyordum, bastım bir tane bile.
Şırıngayı basmayın oğlum zaten.
Tamam tamam, önemli değil, önemli değil.
Ben de bas.
Devam. Takmayın.
Şırıngayı basmayın da öğrenelim onu oğlum, o yüzden onu.
Aynen bir tane kalsın, aynen bir tane de kalsın şırınga. Aha.
Ah bana sıkıyor üst kat.
Üste üstte.
Bandajdayım.
Orospu çocuğu.
İki tane iki tane.
Bir tane abi.
Ananı sıkıyor. Aa.
Uçluyor lan.
Attım headshot'ı, attım headshot'ı. Tamam indirdim.
Oğlum ölüyorum.
İndirdim indirdim indirdim, rahat ol. Üstte bir tane daha var yanında. Ona da headshot vurdum.
Kaçıyor kaçıyor.
Vay bunlar tek headshot'ı ölmüyor ya. Bandaj da var ya, zorlanıyorum.
Kanka ben bandajdayım, canım yok.
Koşarak tarıyor ya.
Aha.
Sıktım bir, bir tur E S attım birine.
Bir tur daha gelirse ölecek. Tamam bir tane daha ben vurdum.
Bir tane daha vurdum.
Çok vuruyor. Ben bir bandaj basacağım.
Ay biri öldü.
Oo, ben gel.
Vatoz öldü.
Kanka beni vuruyor.
Beyler beni lootlamayı unutmayın. Çok mermi var üstümde. Onlar...
Yukarıda bir düştü, aşağıda bir var.
Dur ben.
Abi bir dakika agro.
Kanka ben de
Buraya gelmiş lan buraya. Lan yardım. Öldünüz mü?
Kanka öldük tabi amına koyayım, saklanıyorsunuz ya.
Bir tane daha düştü.
yirmi on canım var.
Var mı düşmeyen?
Bekle revleyeceğim.
Revleyebiliyor muyuz?
Var mı?
Neredesiniz?
Kanka benim lootumu alın, bende loot vardı.
Ananı avradını.
Aynen bende de çok loot var. Mermi falan onları Ee, doğuyorum ben
Cim.
Oraya nasıl geleceğiz?
yatakta. Görüşürüz.
Yayı aldım ben.
Biz oraya gelemeyeceğiz ya.
Okları da aldım.
Tamam abi, devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şehit olanlar.
Biz oraya gelemeyiz.
Tamam bekleyin ama bekleyin bir.
Abi Semih yaşıyor değil mi?
Dur kankacım.
Semih yaşıyor değil mi? Okey.
Ben yaşıyorum. Toparlan abi biraz. Toparlan.
Biri daha ölmüş bu arada burada.
Orospu çocuğu nasıl dönüyor?
Oğlum evde yay yok ama.
Ananı sikeyim, öleceğim, yardım.
Kankacım canımız yok. Dur amına.
Kanka üst kata çıkma direkt. Üst kata çıkma direkt.
Belamı sikti amına koyayım.
Heal'lanmam lazım benim. Üst kata direkt çıkma.
Evet heal basmamız lazım.
Öl artık orospu çocuğu. Kaç? yirmi sekiz can. Ya amına koyayım.
Tamam dur, bandaj basıyorum. Bandaj bandaj bekle bekle. Bekle abi, şey yapma. Yemek falan var mı? Benim yemeğim de bitti.
Adamlar çatışıyor, sen loot yapıyorsun.
Ye- yemek var bende.
Dur oğlum.
Yemek verebilirim.
Ben benim yemeğimi bitirdim can olsun diye. O kullandığın yay germeden çok güçsüz bir yay. Harbi mi?
Kanka bir şey diyeceğim. Büyük büyük fırın var ya. Büyük fırın var bende şu anda. Bunu saklayayım mı?
Sakla sakla.
Öğrenir miyiz?
Demin istiyor musun yemek?
Ee, olur. Çok iyi olur hem de.
Üç tane pumpkin attım, doyurur herhalde. Bak attım buraya. Önünde bak.
Alacağım bir saniye.
Ha bununla bomba yapar.
Kocaman bir şey var.
Neyse ya sikerim.
Bizimkilerin üstündeki kemikleri, mermileri falan topluyorum. yedi altmış iki falan varmış.
Arbalet kullan daha iyi. Okey.
Benim loot'umu aldın mı? Cemil.
Aldık kanka, aldık. Çok.
Almaya çalışıyorum.
Okey.
Beni de alın, mermi vardı.
Orası bitti mi yoksa ne var Fatih?
Mermi falan vardı çok bende de.
Ha.
Şey için. Ya üstünde, üstlerinden aldım.
Bende de vardı mermi. Şırıngalar falan vardı. Onları toplayın abi. Önemli olanları. Ne koyayım ya.
Allah kanka.
Adamlar rush atıyor amına taramayla.
Abi N P C'lerin lootları sadece silah mı çıkıyor sana? Ben anlamadım tam muhabbeti ya.
Ben de anlayamadım.
Çıkıyor muyuz yavaştan?
Yani
Ben yüz, canımı yüz dedim.
Yukarı çıkacağız kanka. Ben de izledim.
Bir saniye, ahşap oklar nerede? Bunları atalım.
Gelin çıkalım yavaştan.
Fatih gel.
Tamam hadi çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz.
Yanına gidelim.
Birbirimize sıkmayalım da headshot, dikkat edin.
Dikkat edin abi. Ananı sikeyim dur.
Ananı avradı. Çıkıyorum ben direkt
Nerede?
Tamam tamam tamam.
üzere. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Vurdum ben bir tane.
Çok çok vurdu, çok vurdu bana.
Tamam çekil, ben halledeceğim. Çekil.
Kanka çok blokluyorsun amına koyayım, dur.
Ananı sikeyim. Çekil çekil, öleceğim.
Vuramadım ya.
İşte bunu yapmamalıyız. Semih öldü mü?
Hayır hayır yukarıdayım. Oy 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 çok vuruyor çok vuruyor.
Tamam ben cover'a geçtim abi burada bir yerde.
Ananı avradını.
Nasıl headshot yemedi lan o? Attım headshot'ı.
Güzel, çok iyi çok iyi.
Ne var, mermi getirdi.
Ona koyayım.
Ba- basın abi canlarınızı.
<clears throat> Evet evet bandaj basıyorum, bekle.
Ulan keşke girdiğimiz girdiğimiz ilk katta yatak atsaydık oraya.
Aa evet.
hakikaten he.
Aa oğlum öyle bir şey olsa amına koyayım o zaman.
Adamlar.
<laughs> Yani. Bak olurdu o biraz ya.
Nasıl öyle bir şey oldu?
Yani.
Bak, bak değil oğlum. Bug abuse mi yapıyoruz? beş M mi bu?
Yok bug değil ve oyunda kullanılabilen bir şey ki bu.
Okey o zaman. Ne bileyim amına. Yatak atılmıyor mu?
Keşke yatak.
Atamazsınız ya.
Oğlum bana yatak atsanız lan, kumaş var.
Atılmıyormuş, atamazsınız ya.
Öyle miymiş?
E abi neresi lootlanacak chat burada? Beni buraya getirttirdiniz amına koyayım.
Abi benim son iki bandajım yalnız, başka kalmadı.
Var bende kırk tane. Ah.
Bana bir yirmi tane droplasana.
Bir tarıyor beni.
Sakin abi.
Oğlum ne vuruyorsun?
Ona, ona vuracağım headshot'ı.
Ne vuruyorsun? Vurma. Buna koyayım, sikti belamı.
Nerede o?
Tepede ya.
Ha gördüm, soldan indi. Vurdum headshot. Amına koyayım üç mermi üç duruyor.
Ben de vurdum bir tane.
Yardım lazım. Yardım lazım. Bana dolanıyor.
Döndü bana, döndü.
Vurdum bir tane daha vurdum.
Sikeyim.
Vurdum bir tane daha.
Dur gösterme gösterme. Vurdu, öldü öldü.
Tamam çok güzel.
Var mı başka?
Tamam.
Aa bak mavi kart açacak orayı Semih.
Abi kırk üç canım kaldı.
Semih aç orayı abi. Mavi kart burası.
Bandaj dropla bana. Kanamam var.
Gel.
Zınk.
Attım, attım yere.
Kanamam var.
Bu ne kral?
Ne var abi burada?
Bu ne?
Nerede bandajı? Gördüm.
Ay kırmızı kart lazım.
Harbi mi?
Yok mu abi?
Attım kanka bandajı, gel. Burada bak.
Aldım aldım. Aldım aldım.
Aldın mı?
aldım.
Abi kırmızı kart bizim evde var amına koyayım ya.
Anastasia eve girebiliyor mu? Alayım geleyim.
Girebiliyor.
Tamam bekle.
Ama yani çok çok kayda değer bir bok bulamadık ben.
Nerede o Anastasia?
Dizel yakıt diyor lan, bu ne? Ana dizel yakıt buldum amına koyayım.
Abi üst kat boş. Ebemiz sikildi amına koyayım burada fight atarken. Bu muydu?
Bu muydu abi chat? Masaya bak, orada kilitli sandık var. Ha nerede abi?
O kırmızı olan işte. Büyük ihtimal o. Kırmızı kartla girilen.
Kırmızı kart bunların evde varmış. Alıp nasıl geleceğim?
Masada kart olabiliyor. Hmm.
Bakalım abi etrafta ya.
Anastasia'yı al gel istiyorsan.
Buraları...
Kanka beni kıyıdan alırsınız. Dur bakayım bekle. Anastasia'yı bulmam lazım.
Spamlanmadan gitmemiz lazım ama tekrar sanırım değil mi? Öyle bir muhabbet dönüyordu.
Yok siz orada duracaksınız. Bir kişi beni alacak sandal şey gemiyle. Kartı alırsam tabii.
Evet bu kapının arkasında bir kasa gibi bir şey var amına.
Evet evet o var. Kırmızı.
Oradan silah milah çıkar bu arada. Kırmızı kart önemli yani. Yeşil, mavi, kırmızı. Orada büyük bir şey var büyük ihtimal.
E, kırmızı kart gerekiyormuş. Gelin abi tekrar.
Tamam işte.
Kırmızı kart alın gelin. Anastasia'yı alsana. Aşağıdaki odadan getir hatta.
Aşağıdaki odada değil işte.
Ha yaz o zaman.
Evin derine gidiyorum. Yok yok takılın siz orada.
Ben biraz araştırayım etraf. Tam takılıyorsun.
Konserve bombası bulmuşum. Bak konserve bombası bulmuşum. R F alıcısı diye bir şey bulmuşum. Şu makinalı tüfeğe benziyor. Tüfek gövdesi var. Şırınga var. Harcamıyorum bunu. Ee, şey öğreniriz.
Abi o kasayı açarsanız boss mu çıkıyor? Boss'u öldürmek ne kadar zor? Evet.
Bir şey diyeceğim, aşağıda bizimkilerin loot'tan almamışsınız, hepsi duruyor.
Evet evet yani önümüze odaklandık ya direkt.
Kanka yani zaten.
Bizi lootlayın, bizi lootlayın kanka. Bizde bayağı oklar moklar vardı.
Sizin kıyafetleriniz de burada.
Hmm.
Siz geri gelip bunları alsanız ya.
Aynen abi, siz gelin geri.
Çünkü benim üstüm çok dolu.
Kanka geri nasıl geleceğiz amına?
Ben hiçbir şey alamıyorum üzerime şu an.
Şey ben size ben size şeyle tekneyle almaya geleceğim.
Anastasia!
Siz şeye geçin. Ee, P altıya geçin, almaya geleceğim ben size. Bizimkiler burada bekler.
Anastasia!
Aha. Tam bir şey yokmuş.
Aa kapıyı açık unutmuşsunuz lan Semih.
Anastasia unutmuştur ha.
Güneş.
Kanka ben girdim eve, Allah'a emanetsin.
Boş ne var abi? Şunu at.